Kıpırdama Bırak silahı Kızı vururum yoksa bırak Bırak diyorum bırak dedim silahı Bırak kızı Bırak dedim Para bırak çok silahı Bir numara yapmaya Kalkışma vururum kızı Hadi hadi Geri çekil. Geri çekil dedim sana. Sen yerine geç. Sıra bizde. Osman, sen burada kal. Za. Osman emrediyorum. Sen burada kal. Hadi çocuklar. Adamı gözünün bebeğinden vurur. Çekil dedim sana! Çabuk! Çabuk! Çekil! Kızı vururum yoksa! Tamam. tamam, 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 tamam. Sakin ol. Sakın bir delilik yapma. Herkes sakin ol. Açılın! Açılın yoksa gebertirim kızı! Sakın bir delilik yapma. Buradan hep birlikte çıkacağız. <laughs> Kimse gelmesin. Gelmeyin yoksa kızım beynini dağıtırım. Bırakın, bırakın, peşime bırakın. Dağılın, dağılın, dağılın dedim. <laughs> Nereye kadar kaçabilirsin? Üç adım bile gidemezsin. <laughs> bulamadın değil mi? 45 40 98 152 98 152 dinlemedin. İkinli araçlı Mirabaq yol ayrımında karşılayın. Anlaşıldı. Hadi bas kız, bas! Bu iş değil. Konuşma! Gittikçe batıyorsun Cemil. Tehlikeli işler yapıyorsunuz beyefendi. Ya sonra benim bu arabayı bırakmam lazım ya. Şunu bıraksam da başka bir taksiye binseniz ha? Yok ya! Gevezelik etme! Hadi bas gaza bas! Hadi! Osman rahat ol. Arkandayız. düşman şimdi kamyonlardan sağdı. Gel buraya. Gerek benim. Silahımı alır. Al bakayım. Salve so, so.